Merhabalar, bugün e, Türkler için çok önemli bir ürün olan buğdaydan bahsetmek istiyorum. Bu e, vereceğim istatistikler e, O E C D tarafından e, yayınlanan istatistikler olup e, tüm dünyada buğday yetiştiren ülkeler, e, en verimli buğdayı kim üretiyor, e, buğday ihracatçısı ülkeler kimler, buğday ithalatçısı ülkeler kimler, tüm bunlara göz atacağız. Ama bunlara göz atmadan önce buğdayla ilgili birkaç hususu belirtmekte yarar var. bin dokuz yüz otuzlara dönecek olursak o dönem Amerikalı yazar Paul de Kruif'un Hunger Fighters isimli e, kitabı yayınlanıyor. Bu kitapta iki bölümü buğdaya ayırıyor ve orada altını çizdiği noktalardan birisi e, ilk e, yabani buğdayın e, bir Türk tarafından evcilleştirildiğini, e, günümüzde o Türk'ü kimsenin hatırlamadığını ama o döneme gittiğimiz zaman e, o Türk'ün belki de hayali şuydu: kabilesini açlıktan nasıl koruyabilirim içgüdüsüyle veya hayaliyle bunu evcilleştirmişti diye söz eder. Diğer yandan bin dokuz yüz yirmilerde İhsan Sungu ve Ragıp Ziya Magnen tarafından bir kitap yazılıyor. Bu kitabın konusu Türk tarım tarihi ile ilgili. O kitaba da baktığımız zaman özellikle Rus ve Avrupalı bilim insanlarına dayandırılan ifadelerde Brusi'ye göre özellikle araştırmacı e, buğday e, Fırat ile Dicle arasında bulunduğunu belirtiyor. Diğer yandan e, Profesör Jikowski'ye göre ise buğdayın ana vatanı Orta Asya ve Anadolu'dur. Şimdi bunları belirttikten sonra buğday dediğimiz zaman aslında aklımıza ne geliyor? E, Türk toplumuna, kültürüne baktığımız zaman e, yerde e, ekmek gördüğümüz zaman örneğin e, ekmeği alıp hemen e, çiğnenmesin diye bir tarafa bırakan bir toplumuz. Ama bu aynı şeyi et için yapmıyoruz. Aslında ikisi de nimet. İkisini de aynı derecede önem vermemiz gerekirken aslında e, kültürel olarak e, buğdaya, ekmeğe çok daha aşırı bir şekilde önem veren bir topluluk olduğumuzu söyleyebiliriz. Birazdan vereceğim istatistikler de aslında bunları doğrulayıcı nitelikte. Şimdi e, O E C D tarafından e, AMIS veri, tabat, veri tabanından çekilmiş istatistiklerle e, bazı grafikleri e, yorumlayarak e, sizlerin dikkatinize sunmak istiyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz grafik iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi için üç yıllık ortalama buğday verimlerini bize göstermekte. Baktığımız zaman genel olarak iklim koşulları, sulama altyapısı, teknoloji kullanımı ve ekim desenleri aslında ülkeler arasında temel farklılaşmalara yol açtığını söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğiniz en önemli husus en yüksek verimlilik Birleşik Krallığa ait gördüğünüz gibi.
yedi nokta kırk altı ton hektar başına, açık ara aslında birinci diğer ülkelerle karşılaştırdığımız zaman. E, İngiltere'yi farklı kılan özellik nedir diye baktığımız zaman aslında ılıman iklimin e, çok etkisi olduğunu görüyoruz. Yüksek yağış oranlarını görüyoruz İngiltere'deki. Modern tarım teknolojilerinin çiftçilerle buluşturulduğunu söyleyebiliriz ve verimli çeşitleri kullanıyorlar. İkinci sırada ise yüksek sulama verimliliğiyle dikkat çeken iki tane ülke var. Bunlar Mısır ve Suudi Arabistan. Mısır'a baktığımız zaman hektar başına altı nokta yetmiş beş ton e, buğday elde ederken Suudi Arabistan'da altı nokta yirmi dokuz ton olduğunu görüyoruz. Bunlar da üst sıralarda yer alan ülkeler. Bu ülkelerde buğday üretimi büyük ölçüde tam kontrollü sulama sistemlerine aslında dayandırılmakta. Yağıştan bağımsız, teknoloji yoğun ve maliyetli üretim modelleri buğdayın verimini artırmaktadır. Buradan e, hemen orta üst gruba geçecek olursak e, Çin, Meksika ve Avrupa Birliği'ni görmekteyiz. Çin beş nokta seksen sekiz ton hektar başına, Meksika hektarda beş nokta seksen üç ton güçlü verimlilik performansları sergiliyorlar. A B ortalaması ise beş nokta altmış üç. Ama A B ortalamalarını düşüren özellikle Doğu Avrupa ülkeleri e, diyebiliriz. Çünkü Batı Avrupa ülkelerinde e, ortalama e, to, e, de, hektar başına alınan ortalama ton çok yüksek e, ama diğer ülkelerin de araya girmesiyle e, bunu ortalamayı düşürüyorlar. İşte Almanya, Fransa'daki yüksek ortalamalar diğer Doğu Avrupa ülkelerinde e, aynı düzeyde değil diyebiliriz. Bundan sonra orta seviye geliyor. Japonya ve Ukrayna'yı görüyoruz. Japonya dört nokta altmış beş ton hektar başına, Ukrayna ise dört nokta kırk iki ton. Japonya'nın özellikle gelişmiş tarım teknolojisine rağmen sınırlı ekim alanları ve iklim etkileri nedeniyle aslında e, ton başına alınan verim daha düşük olduğunu görmekteyiz. Ukrayna'da geniş tarım alanlarına sahip olmasına karşın Avrupa Birliği'nin oldukça altında. Bunun nedeni de iklim dalgalanmaları, yatırımın azlığı ve mevcut çatışma koşullarının aslında üretimi önemli ölçüde etkilemesi diyebiliriz. Daha düşük verime sahip ülkeler hangileridir diye baktığımız zaman Güney Afrika ve Güney Kore'yi görüyoruz. Güney Afrika üç nokta seksen beş, Güney Kore üç nokta yetmiş dokuz. İşte Güney Kore'ye baktığımız zaman sınırlı tarım alanlarını görüyoruz. Afrika'yı da ele aldığımız zaman yağışın azlığı verimi oldukça etkiliyor. Dolayısıyla e, kuraklık e, stresine bağlı olarak çok düşük verimler elde ediliyor bu coğrafyada. Genel değerlendirme yapacak olursak Avrupa'nın ılıman iklimi ve modern tarım uygulamaları Birleşik Krallığı aslında zirveye taşıyor. Sulama ağırlıklı üretim yapan Orta Doğu ülkeleri iklim koşullarının olumsuzluğuna rağmen yüksek teknolojileri sayesinde e, önemli ölçüde verim elde edebiliyorlar.
Asya ve Afrika ülkelerinde verimler daha çok coğrafi ve iklim kısıtlarına göre şekilleniyor. Ee, iklim, teknoloji, sulama altyapısı üçlüsünün verim üzerine etkileyici olduğunu aslında bize göstermekte. Şimdi bunu verdikten sonra e, bir diğer grafiğe geçmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz grafik ise bize e, kişi başı en yüksek buğday tüketimi olan toplumları, ülkeleri göstermekte. Grafik yine AMIS veri tabanından çekilen verilere göre en yüksek buğday tüketimine sahip olanlar iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan üç yıllık verilerle gösteriliyor. Ee, birim olarak kilogram, e, kişi başına tüketilen kilogram olarak e, alabiliriz. Burada açık ara Türkiye'yi görüyoruz. Gördüğünüz gibi buğday Türk toplumu için tüketim açısından elzem ve çok stratejik bir ürün. Türkiye iki yüz on iki nokta kırk üç kilogram ile listenin en başında yer almakta. Bu değer ikinci sıradaki Mısır'dan yüz yetmiş iki kilogram orada yaklaşık kırk kilogram daha yüksek bir değere sahip. Bu durum Türkiye'nin özellikle buğday, özellikle ekmek başta olmak üzere beslenme kültürünün merkezinde ve vazgeçilmez bir unsur olduğunu gösteriyor. Türkiye'de kişi başı ekmek tüketimi dünyadaki en yüksek seviyelerden birisi olarak kabul ediliyor. Burada bir tırnak içerisinde parantez açarsak gıda sistemlerinde de gizli maliyetler ortaya çıkarıldı F A O tarafından iki bin yirmi dört yılında. Burada da gizli maliyetlerde özellikle toplumun e, dengesiz ve sağlıklı beslenmesinin temel nedenlerinden birisini de aslında bu oluşturuyor. E, dolayısıyla çok da e, gizli maliyetlere çok etki eden bir faktör olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi yüksek tüketim bölgeleri, Orta Doğu ve Avrasya'yı görüyoruz. Burada da Mısır, Kazakistan, Arabistan ve Türkiye gibi ülkelerin ilk sırada yer alması Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Orta Asya bölgelerinde buğdaya dayalı beslenme alışkanlığının ne kadar yaygın ve güçlü olduğunu bize göstermekte. Bu bölgelerde temel gıda maddeleri olan ekmek, pide, bulgur, makarna gibi ürünler e, buğdaydan yapılmakta temel olarak. Üçüncüsü bu e, önemli buğday üreticilerinin tüketimlerine bakıldığı zaman Ukrayna'yı görüyoruz. yüz yedi nokta kırk üç kilogram, Arjantin yüz dört nokta yetmiş üç kilogram, Rusya doksan dokuz nokta elli kilogram, Avustralya seksen iki nokta on kilogram diye dünyanın önde gelen buğday ihracatçısı ülkeler. Kişi başı tüketimde de yüksek sıralarda bu ülkeler yer alıyorlar. Bu bölgelerde buğdayın iç pazarda önemli bir tüketim ürünü olduğunu bize gösteriyor. Ancak bu ülkelerin üretim kapasiteleri düşünüldüğünde ürettiklerinin önemli bir kısmını ihraç ettiklerini söyleyebiliriz.
Şimdi bir e, diğer grafiğimiz e, gelişmiş ekonomilerde e, buğday tüketimi nasıl, onu biraz yorumlayalım. Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman yüz on nokta altmış kilogram olduğunu görmekteyiz. A B D'de ise seksen nokta altmış kilogram gibi. Gelişmiş ekonomilerde kişi başı buğday tüketimi listedeki diğer ülkelere oranla daha alt sıralarda yer aldığını görmekteyiz. Bu durum bu ülkelerde beslenme çeşitliliğinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Yani daha fazla et tükettiklerini söyleyebiliriz. Daha fazla meyve sebze tüketildiğini söyleyebiliriz. Karbonhidrat dayalı tüketimin ise daha gelişmemiş ülkelerde, Orta Asya'da, Afrika'da ağırlıklı olduğunu belirtebiliriz. Genel değerlendirme yapacak olursak buğdayın küresel ölçekte temel bir gıda maddesi olduğunu aslında bu veriler bir kez daha teyit etmekte. Tüketim miktarları, mutfak kültürleri, coğrafi koşullar, gelir seviyeleri ve tarımsal üretim yapıları gibi faktörler doğrudan buğday tüketimini etkilemektedir. Dolayısıyla bu grafik aslında bize dünya nüfusunun büyük bir bölümü için buğdayın stratejik önemini ve gıda güvenliğindeki hayati önemini vurguluyor. Türkiye'nin listenin başında yer alması hem buğday tüketim alışkanlıklarımızın yoğunluğunu hem de bu konudaki politikaların fiyat istikrarı, arz güvenliği ve benzeri ülkemiz için nedenli kritik olduğunu bize göstermekte. Bunu belirttikten sonra en büyük buğday ihracatçıları kimdir dediğimiz zaman bu grafikte de görüleceği gibi Avrupa Birliği açık ara en büyük buğday üreticisi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı tahminine baktığımız zaman yüz kırk iki nokta sıfır bir milyon ton. iki bin yirmi dört yirmi beş yüz on dokuz nokta seksen beş. Avrupa Birliği'nin üretiminde güçlü bir artış öngörülmekte önümüzdeki yıl. Bu artış verim iyileşmesi, hava koşullarının normale dönmesi ve ekim alanlarındaki toparlanmayla ilişkilendiriliyor. İkinci sırada Çin yüksek üretim seviyesini koruyor buğdayda. Özellikle Çin dünyadaki en stabil yüksek üreticilerden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Sonrasında Hindistan'ı görüyoruz. Hindistan'da da yine önümüzdeki yıl üretim artışı bekleniyor. Yaklaşık dört milyon tonluk bir buğday artışı bekleniyor. Muson koşullarındaki iyileşme ve destekleme alıntılarıyla bunu ilişkilendirebiliriz. Diğer yanda Rusya var, önemli bir coğrafya. Rusya'da da buğday üretiminin toparlandığı görülmekte grafikte. Yaklaşık beş milyon tonluk bir artış görülüyor iki bin yirmi beş yirmi altı dönemi için. Son yıllardaki iklim dalgalanmaları sonrası iyileşmeye işaret edilmekte. Diğer yanda A B D'de de üretim hafif düşüşüyor. Burada da A B D'de bir milyon tonluk bir azalış e, görülüyor grafikte. Bu da kuraklık ve ekim alanı daralmalarıyla ilişkilendiriyor. Genel olarak baktığımız zaman şunu söylüyoruz.
Dünya buğday üretiminde liderlik Avrupa Birliği, Çin, Hindistan üçlüsünde. iki bin yirmi beş yirmi altıda genel olarak ülkelerin çoğunda hafif bir artış eğilim öngörülüyor, üretim artışı. Özellikle Avrupa Birliği ve Rusya'da belirgin bir toparlanma küresel arzı bu da güçlendiriyor doğal olarak. A B D ve Çin'de ise göreceli durağan bir seyir dikkate çekmekte. Bunu belirttikten sonra en büyük buğday ithalatçıları kimler, bir onlara bakalım. Bu grafik bize şunu gösteriyor. Mısır'ın on üç milyon ton ile iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunun en büyük buğday ithalatçısı olacağı öngörülüyor. Onu Endonezya, Çin ve Brezilya takip etmekte. E, bu grafikte görüleceği gibi e, çift çubuklar ülkelerin ithalat miktarlarını sezonlar arasında nasıl değiştiğini gösteriyor. Genel bir eğilim olarak birçok ülkenin iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda ithalatını artırması bekleniyor. Endonezya'ya baktığımız zaman ithalatının önemli ölçüde artması bekleniyor. Türkiye'yi ele aldığımız zaman ithalatta hafif bir düşüş öngörülmekte. on nokta otuz iki to-, milyon tondan on nokta otuz milyon tona hafif bir düşüş öngörülmekte. Şimdi önde gelen ithalatçılar kim dediğimiz zaman dünyada buğday ithalatçıları Mısır, Endonezya ve Türkiye'yi liste başında görmekteyiz. Burada da geleneksel olarak büyük buğday ithalatçıları bu ülkeler zaten. Artış eğilimi olarak iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda küresel buğday ithalat talebinin özellikle Brezilya ve Çin'den gelecek güçlü alımlarla birlikte artması bekleniyor. Piyasa dinamikleri açısından bakıldığı zaman bu artışlar küresel talepteki bir canlanmaya, bu ülkelerdeki iç üretimdeki değişikliklere ve stok politikalarına işaret etmekte. Brezilya ve Çin'deki keskin artışlar bu ülkelerin tarım politikaları ve hayvan yemi ihtiyaçlarındaki değişimlerle ilişkilendirilmesi. Sonuç olarak grafik bize iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda küresel buğday ticaretinin canlı olacağını ve talep merkezlerindeki değişimlere dair ipuçları verdiğini göstermekte. Bunu belirttikten sonra en büyük buğday ihracatçıları kim dediğimiz zaman ihracat açısından açık ara lider Rusya Federasyonu görülmekte. İkinci sırada Avrupa Birliği gelmekte. Sonra Kanada ve Avustralya yer değiştiriyor. Öne çıkan trendlere bakıldığı zaman Rusya'nın hakimiyetini bu grafikte de gördüğünüz gibi buğday ihracatında Rusya'nın süregelen hakimiyeti ve buğday ticaretindeki coğrafi e, dengeleri nasıl şekillendirdiğini bize net bir şekilde göstermekte. Avrupa Birliği'nde bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Kuzey Amerika'nın nispi gerilemesi var. Hem Kanada'nın düşüş hem de A B D'deki nispeten düşük ihracat seviyeleri Kuzey Amerika'nın küresel buğday pazarındaki payının bir miktar azalacağını bize gösteriyor. Sonuç olarak Rusya'nın ihracatta liderlik farkını yarattığını belirtiyoruz. A B'nin, Avrupa Birliği ülkelerinin güçlü bir toparlanma göstereceği, Kuzey Amerika pazarının da bir miktar gerileyeceği bize gösterilmekte.